Herkese kocaman sevgiler. Kanalımıza hoş geldiniz. Günaydın demiyorum çünkü saat şu an bir buçuk. Biz sabah kalktık. Bugün kan vermem gerekiyordu. Kanımı verdim. Sonuçlarım da on birde çıkacaktı ama gittik, cihazda bir sıkıntı çıkmış. Öğleden sonraya kaldı. Sonuçlarımı yarım saat, bir saat sonra alırım. Derken geldim eve, yemek hazırlıklarına başladım. Kürdan kebabı yaptım, çorbamı yaptım, mercimek çorbamı. Akşama yakında pilavımı yaparım. Yemek işim de bitmiş olur. Şimdilik, bugünlük bunları yaptık saat bir buçuğa kadar. <laughs> Bakalım bu saatten sonra. Sizler nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Allah hepimize, cümlemize iyilik versin. Hava Allah'a şükürler olsun. Yine sıcak. Salıdan sonra bakalım yağmur geliyormuş. İnşallah şöyle biraz serinleriz. Buzdolabını e, temizlemeyi düşünüyorum. Bakalım inşallah hastaneye gideyim geleyim, vaktim kalırsa buzdolabımı düzenleyeceğim ve size çekeceğim. O zaman bana şimdilik kolay gelsin. Şöyle göstereyim kürdan kebabı. Ben üzerine domates ve biber koyamıyorum. Çünkü bizde yenmiyor. Ziyan oluyor, atılıyor. O yüzden böyle sade, küçücük, minnacık e, köftelere göre. Hmm, patlıcanlarım çok küçüktü. O yüzden e, evde de Ali'nin hmm, yemeklik köfteleri vardı minnak minnak. Onları koydum içlerine. Böyle pilavın yanına güzel bir ana yemek olur. Böyle de mercimek çorbam var. Daha süzmedim. Onu da süzeceğim. Şimdi blenderdan geçireceğim. Pardon. Sonra pirincimi de ıslarım. Güzel de bir pilav yaparım. Akşam yemeğim de bu şekilde hazır olmuş olur. Şimdi ben malzemelerimi hazırladım ve buzdolabını düzeltmeye geçiyorum. Şöyle göstereyim size. Gayet dağınık bir buzdolabı. Bunları hep indireceğiz, sileceğiz. Yani silmiştim, sadece düzenlemem gerek ama silmem gereken yerler olursa tekrar sileceğim. İçini güzelce sonra sizinle birlikte yerleştireceğiz. Hadi bakalım başlayalım.
Bir kat kaba pisliğini aldım. Çok da bir şey yoktu zaten. Şöyle göstereyim sizlere de. En üstteki camı da indirdim çünkü e, orada hep reçellerim falan vardı. Onları sürekli indirmiyordum. Şimdi o camı yıkayacağım. Bunları sürekli yıkadığım camlar bunlar. Bu rafları sürekli yıkıyorum. Sildim, yine bir şeyler çıkıyor kenardan, kıyıdan, köşeden. Şimdi de <laughs> ne yapıyorsun anneciğim? <laughs> Küçücük kafan çıkıyor orada sonra.
Yarım Yüzücük.
İçi şimdi gayet güzel oldu.
Cu.
Temiz oldu. Sonra <laughs> şu üstteki rafı da şimdi yıkayacağım. Sonra yerleştirmeye başlayacağım yavaştan. Buraları da buradan sonra halledeceğim.
Bu adam.
Sizi dolabın içine koydum. Bu sıcak günlerde bunu almayın diye. <laughs> Şimdi bunları dolduracağım. Şöyle içine margarinlerimi falan koyacağım. Bakayım nasıl olacak. Düşündüğüm gibi olacak mı? Şimdi güzelce margarinlerimi yerleştiriyorum. Sonra kremalarımı da koyayım.
Şöyle. Hmm, oluyor. Gayet güzel oluyor. Sonra şöyle benim küçük normal e, köy mısır unu kullanıyorum ama bunu e, kalmamıştı, almıştım. Şöyle paketler kalıyor. Küçük küçük şöyle mesela. Bunları da buralara koyacağım ki yer kaplamasın diye. Sonra ne koyabilirim buraya? Şöyle bir lokumumuz var. Sen tamamsın. Sen şöyle gel bakalım. Arkadaşlar ben dolabımı bitirdim. Şu şekilde. Şöyle sizlere göstereyim. Ne onlar anneciğim? At bir tanem, gerek yok onlara. Buraları zaten eskiden e, silmiştim. Bir kat tozunu aldım. Hepsini böyle tek tek çıkarmadım. Düzenledim biraz. Fazlalıkları aldım. Şunları göstermiştim ya sizlere. Bunun içine işte bunu çekeceğim böyle. Alacağım. Arkasında e, garnitürlerim var. İşte biber turşum var. İşte hazır nohut yemeğim var. Şurada reçelim var. Şu limon suyum. Şunlar cevizlerim. Dışarıda bizde kötü oluyor. Şurada bir boşluk kaldı. Buraya da üç tane sütüm vardı. Artık sütlerimi böyle buraya koyarım. Burada da bana yer kalmış olur. Bunun içinde de böyle büyük bir tane daha nohut yemeğim var ve diğerleri komple reçel. Annem reçel yapıp yapıp veriyor habire. Burada da reçellerim var. Siz yine gelin yerinize. Burada yine boşluğumda kaldı. Şöyle oğlumun yumurtaları var. Bunların içinde e, kremalarım, katı yağlarım, dediğim gibi küçük küçük paketlerde kalan işte mısır unum falan. Bunun içinde de e, küçük teneke mısırlarım, işte dolapta olması gereken çikolatalar, işte lokum, e, burada da lokum. Şurada oğlumun yemeği, burada kavun vardı, onu doğradım, saklama kabına koydum. Dünden mantım vardı. Burada yine lahana çorbası kapalı, her daim açılıp e, yenebilecek bir şekilde Züley annem öyle yapıyor. Sıcaktan kaynatıp kapatıyor. Sonra burada kocaman bir boşluğum kaldı. E, yoğurdum, salçam. Şöyle göstereyim sizlere. Burası da kahvaltılık gözüm. Birlikte zaten temizledik.
Sonra burası da sebze gözüm. Burayı da birlikte temizledik. Şunlar kavanozdaydı. Bunları e, aldım. Poşete koydum daha az yer kaplasın diye. Nohut, işte e, kuru fasulye, mısır unu, e, tarhana. Bunlar da sebzeliyim, meyveliyim. Burada da burası dar olduğu için ilaçlığım var burada dar olduğu için bunu da almak istemiyorum buradan. Lazım oluyor çünkü. Buraya da küçük boylu olanları, şu kullandığım sütüm açık olan, oradakiler kapalı. Soda, işte e, sirke, yumurtalarımız. Burası da böyle benim buzdolabı temizliğim bu kadar. Bunu da hallettik.
Herkese günaydın bayanlar. Kanalımıza ve küçük odamıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle babam iş yapıyor. Kerem abim gelecek şimdi. Size onu göstermeyeceğiz.
Merhaba hanımlar.
Biz yine...
Buzdolabımızı da güzelce temizledik. Sonra eşim geldi işten, yemek yedik.
Hı hı.
Sonra da birazdan misafirlerimiz gelecek.
Dayı beğendiniz mi? Aha.
Onları bekliyoruz. Çayımızı, her şeyimizi hazırladık. Ben de sizlere bir kapanış yapayım dedim.
Anne.
He yavrum.
Anne. Ben hanımlara bir şey söyleyeceğim.
Tamam az bir sen bırak ama söyle.
Şarkımı göstereyim mi?
Göster. Nasıl göster?
Şarkımı söyleyeceğim yani.
Söyle.
Herkese günaydın. Sizden çok severim. Mahalle Recep, oldu tutun. Yedemden Recep. Yedep Recep. Yedep Recep.
Bu ne demek Ali'ciğim?
Yedep Recep. Yedep Recep.
Biz böylelikle günün sonuna geliyoruz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve çanı açıp bildirimlerden de haberdar olmayı unutmayın.
Yuh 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 soyanıyor.
Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Sarkacık bayanı yuh.